Çanakkale kahramanlarını, Çanakkale şehitlerini anmak için, ziyaret etmek için Çanakkale'ye gitmek önemli ama İstanbul'da da çok mümkün. İstanbul'da otuz bin Çanakkale şehidi var. Yine çok önemli bir şey söyleyeyim. Çanakkale cephesinde Gelibolu Yarımadası'nda iki ana cephe vardır. Bir kuzey grubu, bir de güney grubu. Bu iki grubun komutanı bir tarafta Esad Bülkat Paşa vardır, bir tarafta da Mehmet Vehip Paşa vardır. Hı hı. Bu ikisi öz kardeştir.
Ya.
Öz kardeştir ve hakikaten cephenin kahramanı bu insanlardır. Bugün biz çok isimlerini de bilmeyiz. Ben e, araştırmacı bir arkadaşımız sağ olsun Esat Paşa'nın kabrinin Karacaahmet'te olduğunu bulmuş, internette paylaştı. Ben çok merak ettim. Kardeşinin mezarı da herhalde yakınlardadır diye düşündüm ve Karacaahmet'e gittim. Ee, uzun aramalar sonucunda bulamadım. <laughs> Sonra oradaki görevlilerimiz sağ olsunlar bu konuda yardımcı oldular ve Esat Paşa'nın daha sonra da kardeşi Mehmet Vehip Paşa'nın kabrini buldum. İkisi de Kara, Karacaahmet mezarlığında. Bu kadar Çanakkale e, programı yapıyoruz. Çanakkale kahramanlarını yad ediyoruz. Yanı başımızda yatan iki tane çok büyük Çanakkale kahramanı var. Fakat ne on sekiz Mart'ta, ne yirmi beş Nisan'da, ne herhangi bir gün ne kabirlerin yerini bilen var, ne de ziyaret eden var. Bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Zaten hocam.